Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop'ta yuvarlak yazı yazmayı göstereceğiz. Öncelikle yeni bir çalışma sayfası açalım şu şekilde. Evet, yeni sayfamız geldi. Buradan yuvarlak bir seçim yapalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi imlece tıkladıktan sonra metin ekleyeceğiz. T harfi. Bakın arkadaşlar, imlecimiz kenarı dikdörtgen şeklinde. Tam böyle yaklaştığımızda yuvarlak eğimli yazı yazabiliriz. Tıkladık. Şöyle mesela deneme yazı. Bizim yazımız beyaz. Biraz önce çalışma yapmıştık. Şöyle düşünün. Bu şekilde yuvarlak yazı yazabilirsiniz. Tekrar imlece tıkladım. Bakın arkadaşlar, bu yazıyı ben şuraya getirebilirim. Şöyle tutuyorum. Getiriyorum. Bakın. Şurada istediğiniz şekilde boyutlandırıp burada da kullanabilirsiniz. Veya da direkt burada dairenin içinde bir çalışma yapacağız. Üstte yazımız var. Altta çalışma yapacağız. Sizlere de kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz. Abone olmayı unutmayınız. Kısa videolar için desteğinize ihtiyacımız var.